Türkiye'nin en geniş mera alanına sahip olan Van'da özellikle küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapılıyor. Yöre halkı da hayvandan elde edilen yünü yaygın olarak kullanıyor.
Türkiye'nin en geniş mera alanına sahip Van'da özellikle küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yaygın olarak yapılıyor. Küçükbaş hayvanların temizlenmesi ve daha fazla verim elde edebilme adına çeşitli bakımlar yapılıyor. Bu bakımların başında kırpma işlemi geliyor. Koyunların temizlenmesi, serinlenmesi ve besicilikten elde edilen gelirin arttırılması için yünlerin kırkılması sezonu neredeyse sona erdi. Peki kırkılan bu yünler kimler tarafından tercih ediliyor ve nerelerde kullanılıyor?
Satışta bu dönemde pek çok yok da tam sezonu aslında ama yok.
Koyun kırpma falan bitti çünkü şu an yün satma kısmı.
Bitti. Şu anda yerli yün yıkanıp getiriyorlar bize köylü tarafından. Biz de bunları satışıyoruz işte.
Peki rağbet var mı normal diğer yünlere ya da pamuğa göre?
Tabii var. Çünkü millet halk mesela yerli Van'ın halkı yerli yünü tercih ediyor daha çok mesela. Çünkü iyi olduğu için, kaliteli olduğu için, kokusu olmadığı için, daha güzel olduğu için millet daha yerli yünü daha çok tercih ediyor.
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı, daha şey. Evet.
Peki köylülerden yani normal koyun sahipleri çok getiriyor mu size satın diye getiren çok oluyor mu?
Evet oluyor. Bugünlerde daha çok geliyor zaten bize yerli yün daha çok geliyor. İthal yün zaten dışarıda geldiği için zararlı mesela ilaçla falan olduğu için mesela fabrika yıkadığı için, ilaç kattığı için daha zararlı. Yerli yün daha iyi.